Evet. Bir pazar günü bakalım neler yapıyoruz. Şöyle bir size bir güzel bir vlog tarzında böyle bir video yapalım istedik bugün. Önce gidelim bir komşularımızı ziyaret edelim. Sonra kahvaltı hazırlığına başlayalım. Hadi gidelim. Ver bakalım sen bana. Evet. Bu sinekliği yaptırmamız lazım. <laughs> Sineklik en son istifasını verdi. Onu toparlatmamız lazım. Karşıda yine ne günleri? Bir şey günleri var yine karşıda. Heh. Oo, komşularımıza bakalım şöyle bir. Serhat'cığım ne yapıyorsun? Günaydın canım. İyi pazarlar, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Özledik ya.
<laughs> Geliyorum geliyorum.
Ha? Tamam.
Baba da burada. Ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
<laughs> İyi vallahi. Akşam geldin, sonradan gördüm.
Akşam geldim evet. Ee, yoğundunuz. Şey yapmadım, ellemedim.
<laughs>
Bugün dedim görüşürüz. Kaçır. Kim varmış burada?
Geziyor böyle. <laughs> Oya ablalar da burada. Ne yapıyorsunuz Oya ablacığım?
İyiyim canım, çöp atmaya gidiyorum.
İyi yapıyorsun. Fuat abi ne yapıyor?
Ayakkabı temizliyor.
Pişt.
Canım.
Ne yapıyorsun?
Gideceğim sarımsak almaya şuraya.
Kafayı kaldı, kafayı YouTube'dasın. <laughs>
Ya böyle yapılır mı ya?
Fuat abiler de TikTok'ta, bilginiz olsun. Fuat Sakin ismiyle ulaşabilirsiniz. <laughs>
T C Fuat Sakin ben. Karavanın, karavancıların en büyük TikTokçusu benim. Yaşım elli altı lan, bunlar hepsi çoluk çocuk. <laughs>
Senin arabayı ben canlı şimdi şu an görüyorum ha. Tekrardan. Yeni yapılmış halini.
Ha sen daha bakmadın değil mi hiç?
Bakmadım bakmadım. Dur detay incelerim sonra.
Ya detay inceleme, yeniden boyatacağız, olmadı ya.
Olsun ama yok, temiz güzel olmuş ya.
Gel, gelen özellikleri iyi. Bir de bir şey, şu kıvrımlarda çatlamalar var.
Güzel olmuş, güzel.
Bak buralarda görüyor musun?
Hı hı.
Buralar komple yaza çatlayacak, tekrar boyayacaklar buralar.
Onları kazacak tekrar.
Tekrar zımparalayacak, tekrar boşaltacağız. Bir hafta, bir hafta on günde veririm.
Bir iki şey daha yaparız. Hadi gel gidelim. Çöp... Ne zaman kahvaltı yapıyorsun?
Ben yapmadım. Fuat da sandviç yaptı yedi.
Ee?
Siz yiyin.
Yiyelim hep beraber işte.
Ben yemeyeceğim. Ben oynamaya gidiyorum.
O kilo alıyormuş. Efendim merhabalar.
<laughs>
Fuat Sakin, nasılsınız?
Memnun oldum.
Ya yapmayalım mı kahvaltı o zaman? Kahve mavi içeriz.
Şurada sarımsak satılıyormuş.
Ufak bir şeyler yiyin.
<laughs> İyi, aparatif o zaman bir şeyler yapalım, yiyelim öyle geçelim.
Ufak bir şeyler yiyin bakarız. Ha ben de ufak bir sandviç yaptım.
Daha sonra kahve demleyelim.
Ben gidiyorum karşı tarafa, belki yiyecek bir şey bulurum.
Var var, bir sürü şey var, git. Ama bak e, dikkat et yediklerine, ben geçen hafta aldı, yedikten sonra zehirlendim, çok kötü oldum.
Ana burada tuvalet de yok değil mi?
Yani.
Tamam.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Geziyorsun yine.
İyi. Nerede bizim çocuklar bakayım? Babalarını biliyorsun değil mi sen Çeşme'den?
Yok tanışmadım.
Şşt. Ne yapıyorsunuz?
Müsait müsait.
Hay, müsait mi?
Müsait müsait gel.
<laughs> Şöyle ufaktan çekeyim mi?
Tabii tabii buyur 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 abi gel.
Şöyle komşu karavanı da çekelim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Senin bu otoyol neydi?
M yirmi üç.
Eski M yirmi üç ama değil mi?
Evet, ilk kasa, ilk kasa.
Klasiklerden. Ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi, nasıl kahve yapıyor?
Oğlum çok tatlı bu ya. Vallahi en son mazot fiyatlarına ben de böyle bir şeye geçeceğim vallahi. Abi yeter işte bak döşeği. Ha, dur nerede çıkartıyorsun?
Çıkar çıkar çıkar.
Şurada çıkartayım şöyle. Hah, bir döşek, tuvalet, mutfak, yatak odası.
Evet, mutfağımız var, yatağımız var.
Abi yeter. Vallahi yeter.
Şimdi burası yolcu vesaire.
Ben yüzde kaç yakıyorsun?
Ne? on altı litre.
Yüzde kaç yakıyor? İyiymiş lan.
on altı. Sen vay, çifte katlamışsın sen.
otuz yakıyorum ben. Vallahi otuz yakıyor. Bunun yenileri daha da az yakar.
Ee, aynı ya.
Yok, aynı.
Aynı.
Harbi mi?
Aynı aynı. on altı litre.
Vallahi yeter.
Gerçi euro, euro, eurolar biraz daha az yakabilir, evet.
Hı hı. Bir döşek, arka yatak, mutfak, tuvalet, banyo yeter abi.
Ya karavan hayatı zannettiğiniz kadar pahalı bir şey değil arkadaşlar. Böyle ucuza mal edebilirsiniz.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Birçok ıı, diğer karavanlara göre gayet yani şey olarak o olay olması gerekiyor işte abi. Hani bir kendi havası vardır ya işin.
Evet evet.
O olması gerekiyor işte. Harbiden çok güzel. Güle güle kullan.
Evet.
Gezmek bakalım. Nasıl? Dün geldin sen de. Vallahi benim içerisi dün çok kalabalıktı.
Akşam geldim.
<laughs>
Fark ettim, selam verecektim ben. Bir de bir şey verecektim. Neyse bugün artık.
Tamam buradayım. Şu videoyu halledeyim. Vuracağım.
Tamam tamam.
Hadi gel Serhat, seninkini de gösterelim. Görüşürüz görüşürüz buradayım. Daha yeni kalktım. Daha yeni kendime gelmeye çalışıyorum işte. Bostan'dayız arkadaşlar. Kendim çekmedim galiba. Olsun. Sen ne yapıyorsun Serhat'ım?
İyi, ne yapalım işte.
Serhat'ın zaten arabayı muhakkak daha önce görmüşsünüzdür.
Hafta, hafta sonu tatil.
<laughs>
Sabah çıktım biraz koştum.
Sabah diyor aradı beni Serhat. Yüzümü yıkadım diyor, boynum tutuldu diyor <laughs> soğuktan.
Ya hakikaten yüzümü yıkarken boynum tutuldu ya.
<laughs> Müsait midir araba?
Ya her zaman müsait değil zaten.
Ya her zaman müsait değil. Şöyle göster. Arkadaşlar bunlar yaşanan araçlar. İçlerinde aktif yaşanan araçlar bu şu an gördüklerinizin hepsi. O yüzden biraz dağınık olabilir. Bu da kısa şasi bir Sprinter. Yine yatak, oturma grubu.
Gir gir içeri gir. Yeşile.
Yok girmeyeceğim, girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Oh. Sen yüzde kaç yakıyorsun? Şu an en büyük olayımız o. Sen yüzde on falan yakıyorsundur.
O on litreyi yakıyorum şu anda. yüz kilometrede on litre gidiyor.
Yani iki lira yirmi beş kuruş falan yakıyorsun. iki lira yirmi kuruş falan yakıyorsun.
Evet, evet.
Çok fazla. Çok fazla abi.
Evet, çok çok.
Çok fazla. Evet. Biraz muhabbet edelim. Hadi geçiyorum şimdi ben de.
Yani hafta sonu bak e, hiçbir yere
Kızlar, pazar siestası mı? He? Pazar siestası mı? <laughs> Güzel, rahat mı böyle? He? Bak ya tiplere bak. Hera, gel bak. Gel. Gel gel. Bak Döndük arabaya, bir Doğanlık öyle bir geldik. Kahvaltı hazırladık. Geçen sene hatırlıyorsunuz değil mi?
Hangisini?
Ankara'da gittiğimiz eski halini.
Eski halini mi?
Tam bu tam bu zamanlarda.
Ay o neydi ya? Evet.
Vallahi.
Evet, tam bu zamanlar.
Ankara'nın ayazında otobüsün eski hali.
Ama ben o otobüsün koltuğuna oturduğumu hiç unutmuyorum.
<laughs> İşte.
Evet.
Böyle oturup da pıs pıs, lan ne güzelmiş falan olmuştu yani.
O videolar YouTube'da duruyor
<laughs>
YouTube'da
hala değil mi?
Duruyor duruyor tabii.
duruyor duruyor onlar. Duruyor. Duruyor.
<laughs> Çok güzeldi ama ya. Yalnız şöyle bir bakıyorsun, o otobüs bu hale nasıl geldi diyorsun ya.
Değil mi?
Valla.
Ay!
Aa!
Dökme, dökme.
Az az kaldı.
Vallahi kafaya giriyordu.
Ee, aklımı çelip otobüs yaptıracaktın bana. Ama
Aa.
Ya tek tek
şu son mazot zamlarından sonra küçük arabada olmanın e, dayanılmaz hafifliğini yaşıyorum.
Kaç yakıyorsun Ducato ile Fuat abi?
Kaç çekiyorsun?
Kilometrede kaç yakıyorsun?
Yakıyorsun.
Yakıyorum.
Ne kadar?
İki buçuğu geçtim herhalde.
Ducato.
T L söyleme artık, litre söyle.
Siz kaç yakıyorsunuz?
on, on litre yakıyorum. Yani on bir litre falan yakıyorum yani.
Yedi.
Kaç?
Yedi.
Kaç?
Yedi.
yedi T L.
Amanın, amanın.
Üç tane Ducato gezdiriyorum ben.
Vallahi.
Ama boyu da o kadar yavrucuğum yani.
Aynen.
Peş peşe üç kat taşıyormuş gibi. Yani şu, aa benim araba senin oldu bitiyor.
Evet.
Şu kadar. <laughs> Şu kadar yani.
Vallahi.
Tost.
Ya da bizim araba sizin mutfak kadar.
Evet.
Evet, mutfak kadar.
Arabanın boyu sizin mutfak kadar ya.
Bir tık daha uzun.
Ee, bir mi?
Yani ön tarafı sayma.
Göstersen oradan bizim arabamızı. Bizim arabamızı göstersen oradan.
Ön tarafı... Senin arkan tam iki koltuktan dört metre.
Fuat abilerin arabası da şuradaki Ducato.
Dört metre mi?
dört metre. Bu üç metre.
Yani işte böyle iş yani işte o kadar yani.
Domatik tentesi olan.
Evet.
Domatik tentemiz var tabi.
Bizim her şeyimiz domatik.
Kombimiz var bizim, kombimiz.
Tabii canım, elli bin liralık.
Turuma kombimiz var.
elli bin liralık kombi.
Turuma kombi, ya turuma kombi bu havalarda bir işe yarıyor, bir işe yarıyor. Adam iyi ki taktırmış, kapattım.
Kapattın mı sen onu?
Şimdi oya açıyor, ay elim yandı diyor.
Ya internetten aldım tost makinesini. İki, ta iki tane tost ekmeği zor sığıyor içine ama.
Aa, çok güzel.
Ama o iyi de, ama döküm, bizimkiler kötü.
Ama iyisi o. Döküm. Evet.
Küçük diye yazmışlardı. Evet küçükmüş gerçekten. İki tane tost ekmeği zor sığıyor içine.
Evet, yavaş yavaş.
Olsun. İki, iki seferde yaparsın. Gerçi bunlar iki tane de doymaz. Üç yerler ki.
Yok, dört yerler bunlar.
Yok be.
Çok ayıp dediğiniz şu an.
Beş yerler bunlar aşkım.
İkişer tane yiyoruz be.
Hatta altıya çıkarıyorum.
Ama o zaman ikişer ekmek falan yersiniz.
<laughs>
Hayır be.
Ya üf, ayıp ya.
Ya.
Hayır ben öyle yiyorum da.
Gerçekten.
Şimdi Oya dört tane yapıyor. Nasıl olsa Oya bir tane yiyor. Üç tanesini ben yiyorum.
Ben bir tane.
<laughs>
Halım yaman ey, aman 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 ey.
Aşkım ne yapıyorsun?
<laughs> Karşıdan sürekli şarkı geliyor. Ben ne yapayım?
Evet, karşıda sürekli bir şarkı var.
Abi karşıda, yalnız karşıya bir tek kapıdan girip öbür kapıya çıkınca karnın doyuyor.
Evet.
<laughs>
Kokuda.
Yok ya.
Şey oğlum, bizim babam bana Emrah Tomu söylüyor ya.
Sucuk, sucuktan başladık. Sucuk, kaşar.
Ha, denediniz mi?
Yani tabii tabii herkesin elinde bir şey var.
Denedim.
Cevizli sucuk. Efendime söyleyeyim araya işte kuru yemiş, badem şekeri. O kadar çok, şey nar ekşisi katmasaydım araya çok olacaktı. Nar ekşisini katınca başa geri döndüm ki ağız tadım değişmiş olsun.
Halaka. Evet, karşımızda Bostanlı e, pazarı var. Orada etkinlikler yapılıyor. Şu anda da Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu.
Bilmiyorum şu an. Bu, bu hafta ne? Geçen hafta Mardin'di.
Bu hafta karışık.
Geçen hafta Mardin günleriydi. Bu hafta Doğu ve Doğu Anadolu.
Yok ya karışık. Burada Kars da var, Antep de var, karışlarda Çorum da var.
Hayır. Mardin günleri olduğunda da kolot peyniri aldık işte.
Yine karışıktı ya.
Kolot Mardin'in mi?
He.
Herkesin, o herkes oluyor.
Tabii Kastamonu vardı, şey vardı, Çorum vardı, hepsi.
Yok yok, her şey vardı.
Hepsi zaten muhtemelen
Evet.
Her şey yani.
gitmediler. Aynı tezgahlar bir pazar olunca çarşamba günü kaldırıldı, tekrar kurdular.
Evet. Ama geçen sefer Mardin günleri olduğunda tüm devlet erkanı buradaydı yani.
Muhtemelen. Evet evet.
Vali, kaymakam, belediye başkanı.
Ve herkes.
Yok yok. Bayağı bakanlar makanlar vardı.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Allah Allah.
Tabii tabii. Vallahi.
Bayağı protokol geldi yani.
Evet.
İyiymiş.
Ya şu çaydanlığımız ne oldu Allah aşkına ya.
Hakikaten o çaydanlığınız sizin niye öyle olmuş?
Kendi kendine kaldı.
Ya doğalgaza uyumluydu.
Biz
Ondan sonra o memeleri değiştirmeden önce yanmıştı çoktan.
Hmm.
Yani.
Ama şey gibi duruyor. Modelli.
Sen çektin attın mı?
Yok ya. <laughs>
Tabii ki de.
Çektin ya.
pazar ya normalde
Ha.
Sen şablonlardasın.
kahvaltıların en çok vazgeçilmezi ne oluyor işte?
Bir çık oradan hayatım.
Tost yapıyoruz anasını satayım.
Hah.
Tost yiyoruz.
Ya normalde biz böyle ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar küfür etmiyoruz.
Küfür yok, küfür yok. Bizde de yok. Ben de ben de şeydeyim.
Canlı yayındayız.
YouTube videosundayım ben de. <laughs>
Aa, e bu şimdi değişik oldu.
<laughs>
Evet, farklı oldu. Siz YouTube çekiyorsunuz.
Aa.
YouTube.
Biz canlı yayın yapıyoruz.
Aa.
Saçımı düzelteyim. Kırmızı yaptım gene saçımı. Gözlüğüm yok ama ben hiçbir şey okuyamıyorum. Arkadaşlar hoş geliyorsunuz.
Karışık yapıyoruz böyle tostumuzu.
Hı.
Değişik bir yerdeyiz biz.
Salam, sucuk. Ondan sonra içine birazcık salça.
Şu an, şu an bir YouTube videosu çekiyor.
Salçasız tost tost.
Tabii tabii süreceğim süreceğim.
Süreceksin tosta.
Salçasız tost tost değildir.
Tabii tabii.
Evet.
Tabii ki.
Yemek. <laughs> Ay, merhabalar Tutku, hoş geldin.
Tutku hoş geldin.
<laughs>
Valla benim de şarjım.
Şurada.
Evet. Biz neler yapıyoruz? Şu an valla bir şey yapmıyoruz aslında. Şu an İzmir'deyiz. Nisan'ın gelmesini bekliyoruz. Size daha önce de bahsetmiştik zaten.
Hı hı.
Nisan ayı gelsin. Bir hava, ya havalar çok soğuk. Yani İzmir içerisinde bile gezip değişik bir şeyler yapamıyoruz.
Çok soğuk. Gerçekten çok soğuk.
Yapmamız gereken hala işlerimiz var. Bir şeyler, bir yerlere gitmemiz, gelmemiz gerekiyor.
Yani motoru aldık, motora binemiyoruz çünkü çok soğuk.
Tabii. Çok soğuk hava.
Gerçekten çok soğuk. Zaten yeni hastalıktan çıktık.
Aynen.
Tekrar hasta olmamak için korumaya çalışıyoruz kendimizi.
Ya gece eksi üçleri görüyor şu an ya İzmir.
Eksi altıydı dün gece.
Dün, eksi, dün gece eksi altıydı. Yani gerçekten soğuk.
Yani derece eksi altı gösterdi. İçerisi on altı dereceydi.
Ne yapacağız biz Nisan'dan sonra?
Nisan'dan sonra artık çıkacağız. Yavaş yavaş.
Nereye gideceğiz? Ya İran muhabbeti şey oldu. <laughs> Yani İran'a varmak üç bin kilometre tutuyor. İran'a var, varacağımızı yakacağımız yakıtı yakacağımıza
Hayır, İran'a gittin, İran'da gezdin. İran'a gitmek üç bin. Tekrar İzmir'e döndün diyelim.
tabii altı bin kilometre.
üç bin, altı bin kilometre. İran'da hadi gezdiğimi saymıyorum. Çok ucuz mazot. Ee, altı bin kilometre yapıyor.
En sonunda vuracaklar bizi.
Biz de dedik ki biz bir hesap yaptık. Buradan dedik çıksak böyle Bulgaristan, Bulgaristan böyle biraz Yunanistan falan.
Daha mantıklı kalıyor yani.
Selanik, Melanik gezsek. Sonra Çanakkale'ye falan dönsek iki bin beş yüz kilometre yapıyor. E, altı bin, iki bin beş yüz Avrupa'yı gezmek daha mantıklı sanki.
Ama net bir plan değildir hala.
Bu sadece bir düşünce.
Düşünce şu an zaten netleştiği zaman size söyleyeceğiz. İran'a gitme olayımız çünkü şeydi. İran'ın ucuz olmasıydı. Orada rahat gezebiliriz ama İran'a varma kilometremiz var arada ve
Sadece vize falan işte sıkıntılı oralarda.
evet, onlar biraz çok sıkıntı.
O yüzden yani bir plan değil bu.
Vize almak gerekiyor, çocukları titrek kesin gerekiyor. Plan değil ama
Sadece konuşurken aramızda geçen bir şeyi sizle de paylaşalım istedik. Hani
yani İran'ı iptal ettik zaten. İran'ı şu an diğer arkadaşlarımız da iptal etti. Baran'la vesaire de görüştük. Şu an için herkes iptal etti. Çünkü İran'a İran'da mazot evet ucuz. Onu biliyoruz. Ondan yana sıkıntı yok ama İran'a varması var.
okey ama çok para.
Yani durmadan Van'a gitsen buradan iki bin kilometre tutuyor. E gezerek gideceksin İran'a üç bin kilometre. Yani mazot zaten yirmi iki lira yirmi üç lira, kaç para olacağı belli değil. Ya çok gereksiz bir şey olacak. Bir daha geri dönmesi var dediğin gibi.
O yüzden biz de
Kışa, yani çünkü Ağustos diyorduk. Kışı var bunun. Geldiğin gibi haldır haldır en kötü ihtimalle Fethiye'ye döneceksin. Dünya kilometre, e, altı bin kilometre gerek yok abi. Doğuda geçiremezsin çünkü. En azından hemen hemen aynı maliyetlere bile gelmez belki. Daha ucuza bile gelebilir.
evet.
Bilmiyoruz, daha belli değil. Yani bir plan program olayına bakacağız. Tabii öncelikle biraz para kazanmamız gerekiyor onun için. Şu an için Nisan'a kadar İzmir'deyiz. Böyle ara ara size haftalık videolar atacağız. Böyle vlog gelebilir, günlük vloglar gelebilir, gezi vlogları gelebilir. İşte arabada yapacaklarımız, edeceklerimiz var. Onların videoları gelir. Size de böyle bir selam verelim istedik. Bir pazar videosu olsun böyle keyifli dedik ufak. Diğer ufak araçları da gösterdik, karavanları da gösterdik. O zaman kendinize iyi bakın.
Ee, haftaya belki güzel güzel haberlerle gelir.
Daha haftaya güzel haber gelmez. Gol haberi gelmez belki.
Belki gelir.
Belki bakalım.
Bakalım.
Bu arada motor hala satılmadı, öbür duruyor. <laughs> Aklınızda olsun.
Evet, motor.
<laughs>
Satılık motor var.
Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşmek üzere.